Evet arkadaşlar, şimdi siz, sizlerle kork korkunç denilen bir oyunu oynayacağım.
Evet.
Fifteen Night at bilmem ne bilmem ne. Yanımda Azat var.
Evet ben varım. Şimdi korkuda. Ben bu oyuna normalde bakmam ama bugün inadına bakacağım.
Arkadaşlar ben ben buradakini kopya çekmek gibi olmasın. Başkalarından da gör, gördüm. Nasıl oynandığını hiç bilmiyorum. Daha bir saniye önce indirdim. Hadi açalım. Dur bir dua okuyayım.
Abicim ben bakmasam olmaz mı?
Allah yorumuzu hayırlı. Allah! Arkadaşlar şimdi tırstım ya. Bu ne?
Kulaklık çıktı.
Abi bu ne?
Allah'ını seviyorsan.
Tableti ben uzaktan tutacağım. Azat yapma şöyle, yapma yapma. Yapma lan. Hadi new game diyelim. Ha. Saat on iki.
Saat on iki. Saat beşe kadar vaktim var.
Ya ben ne yapacağım beşe kadar? Ben alt, altıma ederim anasını satayım. Ondan sonra ananı satayım.
Oh shit.
Ama bize niye burada başlıyor? Aa bak far da varmış.
Ne ho ne ho ho anlamıyorum.
Azat sen de bak ya.
Ben bakıyorum nerede?
Değişen bir şey var mı diye bak.
Spitos, yani benim canımı sıkmıyor. Dalıyoruz. Adam oluyoruz. Biz kaçıyoruz. Bayos. Bak hep onlara bak, o canavarlara hep bak. Canavarlara bak, canavarlar yanına yaklaşmasın.
Aha şurada bir değişiklik olmuş galiba.
Korkuyorum. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım?
Azat arkadaşlar. Azat altını ediyor.
Bismillah, o neydi lan?
Bu mu? Parçalamış bir robot. Arkadaşlar oyun anladığım kadarıyla bir tımarhane oyunu.
Bence çok çok.
Arkadaşlar ya altıma edeceğim. Azat benim tuvaletim geldi.
Senin tuvaletine başlarım lan, ne tuvaleti?
Sen devam et ettirsene videoyu.
Sen gıcık mısın Arda? Ben daha o tablete yarım yamalak bakıyorum, şimdi gelip benim canımı sıkma. Abi sen hiç susmuyor mu lan? What got gas?
Kamera bir. Kamera iki nerede? Abi niye kameranın şarjı azalıyor? Ben onu anlamıyorum bir kere.
Korkuyorum.
Bu ne?
O Türkçe konuşsan Allah.
Ah, ah! Allah belanı versin. O ses neydi?
Çıktı mı?
O ses neydi? Kim var? Hello.
Hello. <laughs> I am sorry, I am sorry. Mayday, mayday.
Arkadaşlar altıma edeceğim ya.
Oğlum bu adam ne anlatıyor bize? Ama Katie adı poetik.
Oğlum kam kameramızın şarjı şarjı bitecek ha. Arkadaşlar niye bilgisayardakilerle tablettekiler değişik? Ben onu anlamadım.
Nasıl değişik lan?
Değişik.
Yuh. Değişik ne?
Değişik.
Canavar geldi mi daha? Ben korkudan bakamıyorum da.
Gel. Gelse ben.
Arda sinyalden ayrıldı. Düt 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 ve geri geldi. Çünkü
Tamam başlar gelsin. Oh. Gel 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 gel.
bu adamın susacağı yok, sana söyleyeyim. Bıdı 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 bıdı.
Biz süremize de bakalım.
Shut up, shut up.
on dakika üçte başlamışız. Saat şimdi yedi. Hmm.
Shut up lan, sus.
Adamın <laughs> sıcağı yok Azat. Ha? Azat şurası açılmış.
Koş koş ilerle. Neresi açıldı?
Şurası.
<gasps> Allah kahretsin, artık geliyorlar. Artık geliyorlar.
Aha, kapı açılmış, kapı açılmış, kapı açılmış.
Allah. Abiciğim.
<gasps> Bir tane ağacık eksik.
Biz şimdi nasıl, neden korkacağız ki ayıcıklardan, Allah'ını seversen küçücük.
Azat kamera on bire basar mısın?
Bas, bas kamera on bire.
Aa! Allah belanı versin. Hayvan ya.
Çıktı mı? He?
Abi kameranın şarjı bitti.
Çıktı mı?
Kameranın şarjı bitti.
Tamam çıktı mı? Çıktı mı onu söyle.
Aa. Azat geldi gelecek. Azat gelecek. Azat, Azat her şey yanıp yanıp sönüyor. Azat her şey yanıp yanıp sönüyor. Ne oluyor? Ben hiçbir şey anlamıyorum. Sen an anlıyorsun oyundan.
Ben bakmıyorum ki oyuna mal.
Ya baksana bir bak bir.
Şimdi... Allah kahretsin.
Ne oluyor?
Ağzına tüküreyim ben senin.
Ya kam kameranın şarjı bitti. Kameranın şarjı bitti. Azat, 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 Azat geliyor. Azat geliyor. Geliyor.
O, o daha gelmiyor. Saat daha erken, daha gelmez. Anladın? Onları hiç öyle yorma. Sadece korkutmak amaç.
Azat kameranın şarjı nasıl dolduruluyor?
Hiç doldurulmuyor, beyin olsun.
Ya ben şimdi dört, dört saat kamerasız mı kalacağım? Ben ne bok yiyeceğim?
Evet. Allah geliyor.
Ay. Ya! Ya!
<laughs>
Ya! Arkadaşlar bir videonun